B Y D elektrikli otomobil kullananların dikkatine. B Y D'ye uzaktan yazılım güncellemesi geldi. Dünyanın önde gelen elektrikli araç üreticilerinden B Y D, Türkiye pazarında dijital dönüşüm alanında önemli bir adım atıyor. Şirket uzaktan yazılım güncellemesi yani O T A, Over the Air teknolojisini Türkiye'deki kullanıcılara sundu. Araç sahiplerinin yetkili servislere gitmeden en yeni güncellemeleri araçlarına kolaylıkla yükleyebilmelerini sağlıyor bu güncelleme. Güncellemeleri araç park halindeyken yapabiliyorsunuz. Sürüş sırasında herhangi bir güncelleme işlemi gerçekleştirilemiyor. Düz ve güvenli bir zeminde olması lazım aracınızın. Aracınız hücresel veriye bağlı ve sinyalin yeterli olduğu bir konumda olmalı. Bu sayede Over the Air teknolojisi aracılığıyla güncelleme işlemi başlatabilirsiniz. Güncelleme işlemi sırasında aracınızın kapıları, bagaj ve kaput kapağı kapalı olmalıdır. Bu güncellemenin sorunsuz ve güvenli bir şekilde tamamlanmasını sağlar. Şarj seviyesi yüzde yirminin üzerinde olmalıdır. Eğer şarj seviyesi yüzde yirminin altındaysa güncelleme başlatılamaz. Güncellemeye başlamadan önce aracınızın şarj bağlantısını da kesmeniz gerekiyor. B Y D uzaktan yazılım güncellemesi için sekiz yıl boyunca sınırsız internet hizmeti sunuyor. Kullanıcılarına kesintisiz bir deneyim sağlıyor bu sayede. Uzaktan yazılım güncellemesini başlatmak için aracın ayarlar kısmına girip sistem yazılım güncelleme menüsünden başlatılıyor bu. Güncelleme işlemi tamamlanana kadar radyo açmak, kapatmak ya da düğmelere basmak gibi başka işlemler yapmaktan kaçınmanızı tavsiye ediyor sistem. Güncelleme sırasında aracın yalnızca temel fonksiyonlarını kapı kilidi, ışıklar, camlar gibi çalıştırabilirsiniz. Güncelleme tamamlandığında araç otomatik olarak kapanabilir.